Herkese selam. Son yaptığım alışverişimi göstereceğim. Öyle makyaj falan filan değil, böyle abidik gubidik şeyler aldım. Beraber bakalım istiyorum. Hadi gelin. Önce şöyle siyah bir paketimiz var. Biraz ağır bir paket. Hemen açıyorum. Açamıyorum. Evet. Hmm. Böyle bir gözaltı maskesi aldım. Ee, bu jel bir maskeymiş. Gözlerinizdeki gençlik ışıltısını yeniden canlandırmaya destek olur. Cildinizi sıkılaştırmaya ve onarmaya yardımcı olur. Göz çevresindeki görülebilir tüm yaşlanma belirtilerinin görünümünde önemli ölçüde azaltmaya yardımcı olur. İnce çizgiler, kırışıklıklar, şişkinlik, koyu renk halkalar, göz torbalarına kuruluk eşit olmayan cilt tonu farklılıklarının azalmasına destek olur. Ee, kullanmadan önce göz çevrenizi nemlendirin. Sonra e, göz altınıza yerleştirip on beş dakika bekletin. Kullandıktan sonra tekrar nemlendirin. Nemlendirdikten, nemlendirdikten sonra göz altınızı durulamayın demişler arkasında. Ee, bunu hiç açmayayım zaten, hani belli yani, göz altına bu şekilde maske uyguluyorsunuz. İnşallah güzel bir üründür. Çok gözaltı maskesi kullanmıyorum ben. Göz altlarımda çok böyle bir sorun yok benim. Ama e, bu ara çok şiş uyanıyorum. Hatta şu an hala şişim. Hasta olacak gibiyim. Boğazlarım dün biraz ağrıyordu. Hemen gece yatmadan önce bir vitamin attım ağzıma. Çünkü gerçekten boğazlarım artık böyle hani biraz bile şey yapmazsam, biraz bile bakmazsam hasta olacak gibiyim. O yüzden e, kendime dikkat etmem gerekiyor. Çünkü e, dört gün sonra Belgrad'a gidiyoruz Allah izin verirse. Oradan da size vlog çekmeyi düşünüyorum. Bunu da haberini buradan vereyim. Diğer pakete geçelim. Hemen şuradan açıyorum. Bu ne be? Böyle bir şey çıktı. Ha, hatırladım. İyi, böyle dışarıdan yumuş yumuş da böyle tövbe yarabbim, içinde yılan falan var sandım. Şöyle bigudiler aldım. Üç tane var bundan. Bunu böyle sarıp şey yapıyorsunuz ya şöyle falan. Kullanmak için aldım. Umarım olur. Çünkü benim saçlarım katlı kesim, böyle hacimli durması için kestirmiştim. Ama ben saçıma ısı kullanmayı hiç sevmiyorum. Zaten saçım böyle benim yani. Bu şekilde. Şunları da önlerimi de şöyle şöyle yaptığımda o böyle oluyor.
Hani saçıma bir şey kullanmayı sevmiyorum. Çünkü gerek duymuyorum. Ne bir maşa yapayım ne işte düzleştireyim vesaire sevmiyorum. O yüzden saçımın doğal, saçımın doğal haliyle kullanmayı seviyorum ama arada böyle bir hareket istiyorum saçımda ve maşa yapmak istemiyorum açıkçası. Bir şey kullanmak istemiyorum saçıma. Çünkü zaten boyatıyorum, saçlarım zaten yıpranıyor. O yüzden böyle bigudiler aldım. üç tane var bunlardan. Umarım kullanabilirim. Çünkü ben de e, el becerisi sıfır. Gerçekten el becerisi sıfır. Ne saçımı farklı şekiller yapabiliyorum, ne bir el işi yapabilirim. Hiç yani ben de sıfır. Ne bir nail art yapabilirim. Yani Allah tarafından bana verilmemiş o yetenek. Yok yani. Hani öyle bir yeteneğim yok. Hiçbir konuda el yeteneğim yok. Maalesef. O yüzden umarım yapabilirim. Şöyle bir kese kağıdında gelmiş. Bu arada bu kağıt iyi olmuş. Ben bunu kullanırım. Sonra yine paket var. Onu açalım. Allah aşkına yani şuna bakar mısınız? Yemin ederim ne aldığımı unutmuşum. Ya ödüm koptu yani. Paketlemeye bak. Tırnak tozu muydu? Neydi o? Öyle bir şey vardı. Neydi? Galiba artık yok, düştü. Bir şey yokmuş, aldım. Ee, şu açalım, bunu göstereyim. Zaten yani çok gösterecek bir şey yok da. Bunun adını unuttum ya. Sim tozu muydu? Tırnak tozu işte. Şöyle. Tırnaklarınıza sürünce böyle parlıyor ya, ondan. Watsons'tan bir şey almışım. Onu açalım. Pardon da. Pardon da yani. Bir bakın ya. Bir bakın şuna. Açıyorum. Ucu keskin ha. Pastelin bu concealer'ını aldım. Denemek istiyorum. Bunun çünkü yorumları çok güzeldi. Bunu da zaten ilk defa deniyorum serisinde gösteririm. Bu seriyi ben çok seviyorum ya. İnşallah siz de seviyorsunuzdur. Sonra French press almıştım. O gelmiş. Ben bu ürünü yüz liraya aldım. Bu şöyle gayet de güzel bir French press geliyor. Gayet iyi yani. Ben fiyat performans ürünü. Zaten çok bir şeye de gerek yok. Yani uykum düzensiz olduğunda, uyuyamadığımda Melisa çayı içiyorum. O yüzden aldım French press'i. Bunu kullandım zaten ben. Filtre kahve içtik ve ben senelerdir filtre kahve içmiyormuşum. Ve eskiden Sadece filtre kahve içiyordum. Unutmuşum, resmen tadını unutmuşum. Evde de çekirdek kahve diye yanlışlıkla filtre kahve almışız. O duruyordu evde. Yani birine paslamayı düşünüyordum açıkçası. Hani arkadaşlara falan verelim gibi düşünüyordum. Hatta kavanoza falan koymuştum vermek için. Ama French press alınca dedim ki bizde filtre kahve var, neden içmiyoruz? O yüzden hemen yaptık, içtik. O kadar özlemişim ki nasıl iyi geldi o filtre kahve ve e, hani onu bittikçe dolduruyorsunuz ya. Mükemmel bir şey ya. Asla bitmiyor yani. Mükemmel bir kahve. Sonra şöyle bir paketim var. O kadar ağır ki. Ama bunun içinde ne olduğunu biliyorum. Tabii ki yani. Tabii ki de bununla açacağım. Ya başka neyle açacağım sandınız? Şu sese var ya, bayılıyorum ya. Mükemmel. Bioderma'nın bu miseler sularından aldım. Bende iki yüz elli milimliği vardı. Bunlar beş yüz milim. İkili aldım. Çok uyguna geldi. Orijinal satıcısından değil de başka bir satıcıdan aldım ve uygun fiyatlıydı yani. Bu kuru ciltlere özelmiş bu mavi olan. Ben normalde pembe olanını kullanıyordum. Çok memnunum. Yani ben o kadar çok miseler su kullandım ki senelerdir kullanıyorum. Ha, normalde çift fazlı makyaj temizliyorum. Yani önce makyaj temizleme yağıyla temizliyorum. Sonra jelle temizliyorum. Sonra yıkıyorum yüzümü. Çift fazlı makyaj temizleme yapıyorum ama yani her gün yapamıyoruz tabii ki de onu yani. O yüzden hani bir miseler su alayım, üşendiğim zamanlarda da miseler suyla temizlerim diye düşünerek almıştım. Ama e, ben bir sürü kullandım. Şu bilindik markalar, işte bilindik miseler sular biliyorsunuz ya, hepimiz biliyoruz. Hiçbirini bu kadar beğenmemiştim ve bittikçe bunu alıyorum. Yani gerçekten reklam vesaire değil. Gerçekten Bioderma'nın bu miseler suları çok iyi. Pembe olanı kullanıyordum. Dediğim gibi makyajı çok iyi çıkarıyor. Tahriş etmiyor gözlerimi. Cildim de sivilce yapmadı. Üstelik ben onunla çıkardığımda cildimi böyle nemlendiriyor gibi yapıyor. Yani yumuşacık oluyor cildim. O yüzden dedim ki ben bundan şaşmayayım yani. Ama bu sefer pembeyi değil mavi olanını aldım. Bu daha böyle kuru ciltler içinmiş. Daha böyle cildi yumuşatıyormuş, nemlendiriyormuş. Dedim ki ben bir de bunu deneyeyim. Yorumları çok iyiydi bu arada. Gerçekten çok iyiydi. Hemen kullanmaya başlamak istiyorum. Çünkü yüzüm Mahvoldu. Gerçekten cildimi, cildime nazar değdirdiler ya gerçekten. Herkes böyle cildin çok güzel, işte cildine ne kullanıyorsun vesaire bilmem ne dedi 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 ve cildime nazar değdi. Şuralarım tabii gözükmüyor şu an. Buradan böyle bir pütür pütür, böyle bir sivilce değil ama pütür pütür böyle bir iğrenç bir tabaka gibi bir şey var. Nokta nokta böyle ve boynuma kadar geldi. Şuralarımda böyle nokta nokta şeyler var. Sivilce gibi ama değil yani. Nokta nokta ne olduğunu bilmiyorum. Bana ne dokundu bilmiyorum ama bir tahminim var. Kullandığım bir üründen bahsedeceğim. O olabilir. Yani kullandıktan sonra zaten böyle oldu. Şuralarım falan çok kötü oldu. Bu arada e, bazen videolarımın altına dudaklarımdaki ruju soruyorsunuz. Üzerinden bir ay iki ay geçmiş oluyor videonun ve bunu hatırlayamayabiliyorum. O yüzden yanlış söylememek adına dudaklarımda e, Yves Rocher'in dudak kalemi var. sıfır iki Bois de Rose rengi. Dudak kenarlarıma sürdüm ve içine de sürdüm. Çünkü üstüne şeffaf bir gloss sürdüm. Bu çok yumuşak bir kalem. İçine de sürüyorum ben. Üstüne de Revolution'ın bu Pot Bump glosslarından sürdüm. Şöyle göstereyim. Bu arada bunun rengine bakmayın. Bu bayağı şeffaf beyaz bir şeydi. Ama ben rujlarla kullana kullana ucunu da temizlemediğim için pompasının tabii ki de böyle biraz renk değiştirdi. Ama hala şeffaf diyebilirim. Öyle renk vermiyor. Ucunu da göstereyim. Kalın bir ucu var. Bilmiyorum hala üretiliyor mu yani. Bir iki sene falan olmuştur alalı. Ama e, güzel bir ürün. Yani bulursanız bu ürünü kaçırmayın. Gerçekten güzel bir ürün. Hafif böyle nane aroması var. Ama öyle dudakları büyütme gibi bir şeyi yok. Yani ben öyle bir şey gözlemlemedim. Ama dudaklarım böyle nane yemişim gibi ferahlatıyor. O hissine bayılıyorum. Özellikle yazın çok seviyorum. Simli bir gloss değil bu. Bayağı şeffaf bir gloss. Şimdi Eskişehir'e gittik, tamam mı? Eşim ve arkadaşlarımla gittik bu arada. Hep beraber toplanıp Eskişehir'e gittik. Eskişehir'de iki gün kaldık. Sonra iki gün içinde Ankara'ya geçtik. Yani toplam dört günde benim cildim iğrenç bir hal aldı. Ben zaten Manisa'da yaşıyorum. Burası sıcak bir iklime sahip. Öyle kuru bir hava yok yani. Genelde böyle nemli, yine de böyle güzel bir havası var. Öyle çok kuru bir havası yok. O yüzden benim cildimde öyle kupkuru, işte ellerim çok kuruyacak bilmem ne, öyle bir şey olmazdı zaten kolay kolay. Ama Eskişehir'e gittik, oradan Ankara'ya geçtik ya, benim bütün bak yüzüm, cildim, bu her yerim, ellerim, ellerim tahriş oldu, yara oldu ellerim. Yani benim ellerim yara falan olmaz, egzama vesaire yok bende yani, yara oldu. Hala mesela buralarda hani hala var. Hala mesela burada izi falan var yani. O kadar yara oldu. Şunlar. Hani geçirmeye çalışıyorum ama Yani hala uğraşıyorum ama yüzde doksanı geçti, öyle söyleyeyim. Çünkü artık böyle kanama derecesine gelmişti. Resmen kabuk gibiydi yani ve ben öyle bir ele alışkın değilim. Ankara'ya geçtiğimizde bu bir anda oldu tabii. Ben fark etmemişim. Ankara'ya geçtiğimizde hemen bir mağazaya girdim. Dedim bir ellerime bir şey alayım çünkü hani geçmeyecek yani, çok kötü ve acıyordu artık, yanıyordu. E, Gittim ve Bepanthol Derma kremini aldım. Bu onarıcı bakım kremi, kuru, çok kuru ve kuruluktan tahriş olabilecek bölgelerin bakımı için diyor. Küçük boydu bu zaten ama büyüğünü bulamadım zaten. Küçüğü vardı. En hızlı sürede etki edecek bir şey aradım açıkçası. Öyle hani düzgün bir şey olsun, kaliteli, hemen etki etsin istedim. Bepanthol da zaten herkes bilen bilir yani. Çok iyi. Hani yoğun bir bakım kremi, öyle söyleyeyim. Ben sürdüm böyle ama inanın bu bile zor geçirdi ellerimi. O kadar kötü haldeydi. Kullandım kullandım, sonra biz eve geri döndük. Ben kullanmaya devam ettim. Ama böyle bir hafta olmadan, yani bir dört gün içinde benim ellerim geçti. Sadece böyle bir hafif kuruluk kaldı. Ona da artık hala devam ediyorum zaten. Benim ellerim gerçekten aşırı kötüydü. Keşke fotoğrafını çekip size gösterseydim ama aklıma bile gelmedi gerçekten. Krem aramakla meşguldüm o ara. Yani koştur koştur krem baktım. Ama yani Bepanthol'ü anlatmaya gerek yok bence. Gerçekten bütün ürünleri mükemmel. Ee, büyüğü olsaydı inanın büyüğünü alacaktım ama yoktu. O yüzden bu yani dört beş günde benim ellerimi geçirdi. yüzde seksen geçirdi. Mükemmel bir ürün. İyi ki almışım, daha da içinde bayağı var. Blistex'in böyle bir dudak balmını aldım ben. İlk defa gördüm böyle bir şey. Yani mağazaya girdiğimde orada gördüm. Dedim ki bir deneyeyim çünkü dudaklarım da şeydi böyle kuruluktan sadece ellerim değil dudaklarım da böyle pütür pütür artık kabuk kabuk soyuluyordu. Dudaklarıma ne ruj sürebiliyordum ne başka bir şey. Çünkü ruj sürsem kalkıyor. Kremi bile kabul etmiyordu. Yani krem sürüyorum, krem de kalkıyor. Hani böyle kabuk kabuk o beyaz görüntü olur ya, pütür pütür. Hani dudaklarımı şöyle bile yapamıyordum yani, acıyordu. Tabii bu benim cilt kuruluğumun sebebi yüzde doksan ani bir şekilde iklim değiştirdiğimden dolayı. Onun haricinde böyle bir şey olmuyordu zaten. Blistex'in ama inanılmaz güzel. Yani gerçekten bu ürünü iyi ki almışım. Şöyle gloss ucu gibi. Bu arada e, naneli bir yapısı var. Öyle diyeyim. Hani sürüyorsunuz ya dudakları böyle buram buram ferahlatıyor. İnanılmaz güzel kokusu. Nane kokuyor zaten. Çok iyi. Bunu zaten videonun açıklamasına yazacağım. Bulduğunuz yerde kapın. O kadar küçük ki. Yani elime şöyle göstereyim.
O kadar küçük ki çantaya atıp çıkın yani. Ben sürekli sürekli bunu kullandım. Orada nereye gidersek gidelim sürekli çantamdan çıkarıp bunu kullandım ve kullanıyorum. iki yüz saat nemli kalıyordu dudaklarım. Düşünün, dudaklarım hani normal bir dudak olarak düşünmeyin bunu. Dudaklarım o kadar kuruydu ki kabuk kabuktu yani. Ona rağmen üç saat falan beni bayağı nemli tutuyordu. O çok iyiydi. Hatta ben kabuklarını soymaya çalışırken yedim bile yani o kremi. Ona rağmen iyi dayandı. Blistex'in ürünlerini kullanmıştım daha önce. Dudak balmlarını. Ama bu yapıda bir ürünü ilk defa kullandım ve ucunu çok beğendim. Hemen hani açıyordum. Şöyle hemen kullanıyordum ve geri kapatıp çantama atıyordum. Kullanımı çok pratik. Hemen yolda işte yolda, metroda, arabada, herhangi bir yerde çok rahat kullanabilirsiniz. Bunu bulduğunuz yerde kapın, öyle söyleyeyim size. İnanılmaz bir ürün. Çok yoruldum, inanılmaz yoruldum konuşmaktan. Biraz hasta gibiyim ya, böyle konuşurken yoruluyorum. Evet, hep güzel şeylerden bahsedeceğiz tabii ki. Hayır. Yüzümün böyle pütür pütür olmasının, şu boynuma kadar inmesinin sebebi bence Sleepy'nin bu makyaj temizleme mendilleri. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum çünkü bunu kullandıktan sonra benim yüzüm çok fena oldu gerçekten. İnanılmaz kuru oldu. Krem sürüyorum. Krem bile püskürtüyor cildim. Bu bu arada eve geldikten sonra oldu yani. Hani cildimde hiçbir sıkıntı yoktu. Bu yeni oldu yani. Ben bunu kullanmaya yaklaşık yedi gün önce, yani bir hafta önce falan başladım ve e, bizi Ankara'dan döndüğümüzde benim cildim hani zaten o hafta içinde düzeldi. Ben kullandım ve düzeldi. Ki geleli zaten üç hafta oldu. Ben bunu bir haftadır kullanıyorum. Cildimde hiçbir problem yokken benim ellerim ve dudaklarım çok kötü olmuştu. Öyle yüzümde vesaire bir şey yoktu. Yani sadece kuruydu ve nemlendiriyordum. Onu da o şekilde hallediyordum. Ama eve döndük biz. Bir haftadır bunu kullanıyorum. Bunu da bana şu Bepanthol'le Blistex'i aldığım yer işte yanında indirimli ürünler oluyor ya, o öyle verdi. Ben bu şekilde makyaj temizleme mendili olarak başka bir markayı kullanmıştım. İnan hatırlamıyorum ama hatırlasam söylemek isterim. Çünkü o makyaj temizleme mendili çok güzeldi. Bende hiçbir şey yapmadı. İnanılmaz güzeldi ve makyajı da çok iyi çıkarıyordu ama hatırlamıyorum. Hatırlasam ben de alacağım. İçinde yirmi tane var. Üçlü olarak satılıyor. Üçü de bayağı ucuza gelmişti bana. O yüzden almıştım. Hani bakayım pratik diye. Daha önce de kullanmıştım başka bir markanın. O yüzden aa dedim hadi bayağı da sevindim alayım diye.
Allah'ım işte yedi gün önce falan bir ilk kullandım. Sonra bir daha kullandım. Sonra bir daha kullandım. Sonra benim başka hiçbir şey yapmadım. Yani yememde içmemde herhangi bir şey, bir fazlalık, bir eksiklik, işte bir yere de gitmedim yani. Ben başka bir şey de kullanmadım yüzüme. Buralarım hala böyle, hala var ama azaldı artık. Çünkü kullanmayı bıraktım. Ve azaldı buralarım ama hala var. Bayağı da rahatsız ediyor. Ee, cildim aşırı kuru ama ya. Cildim hala böyle bir nemi kabul etmiyor. Krem sürüyorum. Kabul etmiyor. Cildime bir şey de sürmek istemiyorum bu ara. Ama video çekiyorum vesaire, mecburen kullanıyorum. Şuralarımda böyle, hadi bunlar sıkıntı değil. Bu kuruluk önemli değil. Bu geçecek ama bu neden var yani? Nokta nokta. Burada bir şeyler çıktı gibi. Yani pütür pütür. Orası da pütür pütür. Bir şey çıktı değil de orası da pütür pütür. Nedenini bilmiyorum. Yani buna bağlıyorum çünkü bundan başka farklı bir şey kullanmadım. Islak mendil olarak kullanırım. Yeterli. Benim cildime yaramadı. Kullananlarınız varsa siz bir yazın yani. Hani cildinize bir problem yaptı mı yapmadı mı? Şimdi direkt bunun üstüne de suç atmak istemiyorum. Çünkü bu da bilindik bir marka yani. Siz de bir yazın kullanıyorsanız merak ediyorum çünkü hani bundan dolayı mı, neden? Evet, videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videolar gelsin mi, ne diyorsunuz? Hani bir yorumlara yazın. Seviyorsanız böyle kargo açılım videolarını yine ben aldıkça biriktirip çekerim. Benim için sıkıntı yok. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.